YouTube'da izlenmelerin düştü, haftadaki videoya çıktın. Aslına bakarsan YouTube'da izlenmelerim düşmedi. Şu an YouTube'da genel olarak bir izlenme problemi var. Bu yüzden size o şekilde geliyor. <clears throat> Ve bu YouTube'un önceden bildirmiş olduğu bir şey arkadaşlar. Farklı ve yeniliklere gidiyorlar böyle. Atıyorum çok çok daha küçük kanalları boostlamaya çalışıyor.
Cellat'la barıştınız mı? Biz küsmedik ki arkadaşlar.